Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Ee, bugün sizlerle birlikte e, neden uzun zamandır video gelmediğini konuşacağız arkadaşlar. Ee, bunun en önemli sebebi tatilde olmam arkadaşlar. Tatilde e, video atacak imkanım yoktu. İnternet e, sınırlı vardı. Yani e, video atacak gibi değildi. E, öyle diyeyim. O yüzden E, videoyu atamadım ve bilgisayarı kuracağım güzel bir yer yoktu. E, bu yüzden video atamadım arkadaşlar. E, yani en önemli sebep bu arkadaşlar. E, zaten ben e, tatilde olmasam büyük ihtimalle e, iki haftaya kalmaz video atardım. E, zaten bazı YouTuber'lar da gördüm yani. E, bazıları da öyle tatile çıkmış. E, yani şehirlerine falan gitmişler, memleketine gitmişler, bilmiyorum. Ee, işte ben de tatile çıktım arkadaşlar. O yüzden video atamadım. E, zaten yorumlarda da yani yorum gelmeye başlamış neden video atmıyorsun diye. Ee, zaten benim bir ara üç hafta video atmadığım olmuştu ama bir ay olunca zaten siz de haklısınız. Video, e, yani yorum atmaya başladınız. Zaten o üç haftada falan da yorum atan olmuştur. Oldu hatta muhtemelen. Ee, bu arada arkadaşlar arkadaki gameplay'i, gameplay gördüğünüz gibi Minecraft gameplay, Minecraft Craft Rise gameplay'i. Ee, neden e, böyle yani neden Minecraft gameplay yaptım? Çünkü e, yani biraz biraz da ben bu aralar Minecraft'a sardım. O yüzden Minecraft gameplay çektim, çekiyorum şu anda. Ee, işte Roblox'ta çekerdim ama Roblox bilmiyorum, e, pek de gameplay yapacak bir oyun yoktu yani. Ee, ve bu arada fark ettiyseniz e, gameplay'de biraz chunklar düşükmüş. Ee, o yüzden belki kötü gözükebilir yani. Ee, bilmiyorum. Neyse, e, bir de fark ettiyseniz e, texture pack de sağ, yani Minecraft'ın texture pack'i. Onu e, bilerek, yani bu arada bu gameplay bana ait söyleyeyim. E, onu da yani şey e, yani Minecraft'ın kendisini belli etmesi için falan yani o yüzden öyle yaptım. E, pek bir sebebi yok yani, Minecraft orijinal haliyle göstermek istedim. E, ve texture pack'ler yani e, güzel bir texture pack yoktu yani videoyu öyle diyeyim. E, bunu çekmek, bu texture pack'le çekmek daha iyi geldi. E, öyle yani. Video at, atmamamın başka bir sebebi yok pek de. E, tatile gitmem yani ve video çek, çekecek imkanın, imkanımın olmaması. Ama bir keresinde e, kuzenlerime gitmiştim. Orada internet vardı yani imkan vardı sayılır. Yani e, video çekebilirdim ama e, bir kuzenimin kardeşi var. Yani kuzenimin kardeşi var dört yaşında. E, ikide bir muhtemelen e, basılırdı yani e, çektiğim videoyu çektiğim oda. Ve e, bu yüzden de video çekmezdi. E, yani o yüzden de orada çekemezdim ve zaten orada az zaman kaldık yani. E, hep orada kalmadık. Bir süre gittik ve video çekemedim orada. Çekemezdim de. E, böyle oldu yani. Ve e, artık daha sık video gelmeye başlayacak arkadaşlar tatilde olmadığım için. E, muhtemelen yani bir haftaya kalmaz video atarım e, bu videodan sonra. Yani mümkün olursa öyle yaparım. İnternet iyi olduğu zamanlarda video atıyorum yani. İnternetin iyi olduğu zaman da değerlendirip video atıyorum ben genelde. Ee, yani öyle yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. İnternetin yani ne yapacağı belli olmaz çünkü biliyorsunuz. <laughs> Ee, yani ping olmazken e, video çekeyim deriz ama e, videonun ortasında ping olur, bir şey olur yani. Öyle internetin kafası bir değişik o yüzden. Ee, yani video atmamın sebebi bunlar arkadaşlar. Ee, video atma şansım vardı ama yani o da e, elimden kaydı gitti ama yani zaten zordu. Ee, ve böylece videoyu bitirmiş olalım arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten muhtemelen e, ben dikkat çekici bir şey yazarım başta. Ee, zaten e, video atmadığım için muhtemelen gelirsiniz büyük ihtimal videoya. Biraz da abone de düşmüş olabilirim. Onu takip etmiyorum ben çok. Ee, bakmadım yani abone düşmüş müyüm düşmemiş miyim diye. Ama muhtemelen düşmüşümdür. Bir abone, on abone düşmüş olabilirim yani. Söyleyeyim. Ee, o yüzden yani video atmaya başlayacağım yani yine abonemi geri kazanmak için. Ee, çünkü en son biz üç yüz elli, üç yüz elli aboneye gidiyorduk herhalde. Belki de olmuştuk. Pek hatırlamıyorum dediğim gibi. E, aboneyi çok takip etmiyorum. Yani bu aralar.
Ee, yani en son üç yüz kırk sürdük arkadaşlar, öyle hatırlıyorum. Ama şimdi muhtemelen üç yüz otuz üç yüz yirmilere bile düşmüş olabiliriz. Büyük ihtimalle. Çünkü bayağıdır video atmıyorum dediğim gibi. Zaten siz de biliyorsunuz. En sonki videom bir ay önce sanırım. Ee, neyse arkadaşlar, burada videoyu e, bitirelim. İzlediğiniz için teşek-, teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın tabii ki. Ee, o zaman e, size videolar çektikçe e, siz de bundan memnun kalacağınız için abone olacaksınız muhtemelen. O yüzden abonelerimi geri kaz-, geri kazanacağım. Ee, neyse hoşça kalın ve bay bay.